Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan bir fal kapattım. Ee, şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Bir tane falımız var. Bunu kendiniz için, eşiniz, çocuklarınızdan biri ya da herhangi bir konuyla ilgili tutun. Ben herkesin baktığı gibi bakacağım. Bakalım e, neler çıkacak. Ben enerjiye inanıyorum. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız enerjisel olarak kafanızdaki konuyla ilgili bir mesaj alacakmışsınız gibi geliyor bana. Ee, kanalımda binlerce, iki binin üzerinde video var. Girip onlardan bir tanesini de herhangi bir şey için niyet edip tutabilirsiniz. Ee, kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Şimdi ben yavaşça açacağım. İzleyen kişinin niyetine diyorum. Bakın şöyle bir zorlandı. Bir şey dilediniz eminim. Tabii herkes bir şey diledi belki de. Ee, bence yakın zamanda olacak büyük bir haber alacaksınız. Çünkü böyle hani zorlanan fallarda öyle denir ve içiniz çok ferahlayacak. Bakın gerçekten böyle tertemiz bir fal çıktı. Şöyle ışığı da ayarlayayım. Ee, bir kere çok temiz bir haber alacaksınız ve içiniz açılacak. Şurada bakın bir haber ve içiniz tamamen açılacak ama bir göz, bir nazar, bir şey var. Yani sürekli böyle sizle ilgili bir konu, şey sizinle ilgili kafasında sürekli sizi gözle, gözlemleyen, düşünen bir kişi var. O kişinin nazarı, olumsuz enerjisi de iyi olabilir. Ama her şeye rağmen bir haber alacaksınız ve içiniz çok ferahlayacak. Belki de dileğiniz kabul olacak. Çok temiz. Zaten hani böyle bir patlayarak açılan böyle hani olur ya, zorlanan fallarda öyle derler. Niyet edilen şey gerçek olacak denilir. İnşallah öyle olsun. Bakın zaten hane kısmında da kocaman bir balık sanki sudan zıplamış gibi. Kısmet <laughs> ayağınıza geliyor galiba. Hani bazen biz kısmeti kovalarız. Ben bazen kısmeti kovalamak gerektiğine de inanırım. Ee, hani böyle ama bazen kendiliğinden gelir bazı şeyler. O bu da en güzelidir. Hayatın ödülleridir. Belki de hayatın ödüllerini alacağınız döneme gireceksiniz. Bu videoyu ne zaman izlerseniz artık. Hani böyle üç yıl, beş yıl, belki de <laughs> bilmiyorum iki yıl sonra karşınıza çıkacak. Ben bu videoyu koyduktan sonra belki de aynı gün, hiç bilmiyorum ama e, siz bilin ki izledikten sonra bir kısmet ayağınıza gelecek. Tertemiz, ferah ve kısmet. Bu kişiye göre değişir. Hani diyeceksiniz ki kısmet hani ucu açık bir şey e, ne olabilir? Kimisi için bir eş, sevgili, kimisi için bir para, şans, iş, bebek olabilir. Hani niyetine göre kişinin, ne niyet ettiyseniz inşallah da öyle olsun. Ee, bakın burada böyle bir e, hafif beli bükülmüş bir insan emek veriyor. Çocuklarıyla ilgilenen bir insan gibi de böyle küçük çocuklar da var etrafında. Bir aile kavramı gibi ve çocuklarıyla ilgilenen bir kişi var burada.
Hane içerisinde ya da yakın akrabalarınız içerisinde bir e, çocuklarıyla ilgilenen, çocuklarına bakan bir insan, kadın ya da erkek fark etmez ama e, bu kişiyle ilgili bir konu gündeme gelecek. Bu kişinin çocuklarıyla ilgili bir şey ya da kendisiyle ilgili, ailesiyle ilgili bir şey ama etraf temiz çıktığı için bence güzel sonuca bağlanacak. Hani olumsuz olmayacak ama bir gündeminiz olacak. Yakın akrabalarınızdan çocukları olan biriyle ilgili bir konu gündeme gelecek ama tatlıya bağlanacak. Bu fal çünkü böyle açılınca zaten ferah bir fal. Böyle hani sıkıntı gibi olmayacak hiçbir şey. Bir işiniz olacak ama bakın şöyle iki kademe şeklinde. Zaten üzerinde de balık zıplıyor. Bir şey iki kademeli olacak. Yani bir iş görüşmesi ise iki kere gideceksiniz. Biriyle birlikte olmak istiyorsunuz ama ilkin ilk görüşmede belki hemen olmayacak ama ikinci görüşmede olacak gibi gibi. Yani böyle iki kademeli bir işiniz olacak ve iki hafta olabilir, iki zaman içerisinde gibi olabilir bu ama çok da ferah, çok da güzel olacak. Ee, şurada böyle hane içerisinde ya da arkadaşlar içerisinde, akrabalar içerisinde iki tane küs insan var. Sırt sırta vermişler bakın. Böyle. Etrafları da bu kişilerin kalabalık olmuş. Ee, bu küs olan kişileri barıştırmaya çalışacaklar. Umarım barışırlar. Çünkü hani bir barışma etrafları sarılmış. Hani e, o kişileri barıştırmaya çalışan insanlar olacak. Arkadaşlar arasında küslük ya belki de sizinle alakalı ya da işte bu falı kime niyet ettiyseniz o kişiyle alakalı da olabilir. Yakın çevrenizde bir küslük de olabilir. Ee, insanlar böyle bir araya gelip o iki kişiyi birleştirmeye, tekrardan barıştırmaya çalışacaklar. Ee, şöyle e, bir insan var, oturmuş, biraz kilolu bir insan böyle oturmuş, e, sanki biraz dertlenmiş. Yani böyle kilolu bir insan, yaşı da belki biraz orta yaşın üstünde olabilir. E, oturmuş böyle çok bir şey yapmıyor da böyle sürekli daha çok evde zaman geçiriyor gibi. Sanki şurada bir televizyon var, televizyonun karşısında daha çok vakit geçiriyor gibi ya da bilgisayar karşısında da olabilir ama e, bu kişi böyle biraz kafası dağılmış, e, belki de motivasyon düşmüş olabilir hayata karşı. Belki süre gelen böyle bir boşlukta olabilir. Hani böyle sürekli aynı şeyleri yaptığı için. Bazen hayatı renklendirmek lazım. Hayat bazen işte hani buradaki kısmet gibi her zaman ayağımıza gelmiyor. Bazen biz kısmeti kovalamalıyız. Yani değişiklik de gerekiyorsa hayatta bazen biz değiştirmeliyiz bir eylem yaparak. O yüzden önce niyetle başlar her şey. Pozitif düşünce hep anlatıyorum ya, buradan başlar. Pozitif düşünün, eyleme geçirin. Bu kişinin biraz e, o sarmaldan çıkması gerekiyor. Artık böyle biraz o evden çıkması gerekiyor. Hani arada dışarı çıkması gerekiyor. Bir sosyalleşmesi gerekiyor. Biraz kafasını dağıtması gerekiyor. E, bu kişiye böyle iki tane küçük haber de gelecek. Böyle bir kafasını dağıtacak bir şey yapacak. Hani böyle bir rahatlama dönemine girecek bu kişi. Bayağı bir evde kalmış. Belki bir rahatsızlığı vardı, evde oturdu sürekli, çocuk bakıyordu, belki bir şey bir şeydi. Çok hani evden çıkamamış da olabilir. Maddi sorunları da olabilir bu kişinin. Ama o kişi böyle biraz iki tane küçük arka arkaya haberle birlikte biraz böyle o sarmalın içerisinden çıkacak bir rahatlama dönemi olacak o kişinin. İnşallah hayırlı olsun.
Ee, burada bir haber demiştik ama bu haber bir e, resmi evrak da olabilir. Bakın böyle temiz bir dosya kağıdı gibi çıkmış. Bu biraz böyle e, resmi bir makamdan alınacak bir e, evrak gibi de olabilir. E, güzel bir yerden beklediğiniz böyle bir evrağınız varsa o da sanki e, gelecek gibi. Bakın şurada sanki iki kişi, hani bu kişinin burada sırtını bükülmüş dedik ama şu taraftan da bakınca bakın şöyle iki kişi bu ağzını açmış, bu ağzını açmış tartışıyor gibi. Ee, bu yakın zamanda biriyle böyle tartışma içerisine girebilirsiniz. Hani belki çok büyük bir kavga değil ama ağız dalaşı gibi, biraz tartışmalar gibi e, böyle karşılıklı bir tartışacaksınız. Yani belki de uzun zamandır böyle sustuğunuz, altına al, alttan aldığınız bir şeyler varsa artık böyle biraz patlama noktasına gelebilirsiniz. Hani böyle e, artık söylenebilirsiniz. Karşı tarafta zaten hani hep şeydir zaten böyle çok alttan alırsak bir şeyleri bir süre e, ondan sonra şey olur. Hep yapmamız gerekir gibi düşünürler. E, ama konuşmaya başladığımızda tahammül edemezler. Çünkü o hep aynı şeyi bekledikleri için. E, siz patladığınızda karşı taraf daha çok büyük tepki gösterir. O zaman da böyle tartışma büyür. E, çok çok büyümese bile bir tartışma içerisinde kendinizi hemen bulabilirsiniz ama etrafı çok temiz olduğu için çabuk geçecek. Hani böyle saman alevi gibi. Hani böyle e, o sırada eğer ki kalbini kırmak istemediğiniz biri varsa ya da işte hani sonradan çok büyük problemler bu kişiyle yaşamak istemiyorum diyorsanız biraz alttan almaya çalışın. Biraz daha hani kavganı ya da tartışmanın dozunu ayarlayın ki sonradan üzülmeyin. Küçük bir tartışmanın içerisinde bulabilirsiniz kendinizi ya da bu niyet ettiğiniz kişi olabilir. Şurada bakın çok bariz bir kaplumbağa yukarıya doğru tırmanışta. Burada tabii e, kaplumbağa hem evle ilgili bir şey olur ama hem bazen de böyle yokuş yukarıya çıktığı için böyle biraz bir şeyin ağır gitmesi gibi. Hayatınızda bir şey biraz ağır gidiyormuş gibi düşündüm bu sefer ben. Böyle hani evden öte böyle yokuşu çıkmaya çalışıyor. Çünkü zaten kaplumbağa biraz yavaş hareket eder. Bir de yokuş çıkıyorsa biraz daha bu durum ağırlaşır. Bir şey böyle çok ağırdan gidiyor. Belki bir şeye çok sinirleniyorsunuz artık. Yani bir ilişkinin seyri istediğiniz şekle dönüşemiyor bir birden işte ya da yani e, bir iş olayı, bir parasal konu, bir şey böyle çok hızlı ilerlemediği için biraz sizin e, moralinizi bozuyor olabilir. Ama bakın yokuşun yukarısı temiz. Biraz daha beklemek gerekiyor gibi o şeyle ilgili. Biraz daha bekleyiş varmış gibi çıkmış. Ee, bunun haricinde bakıyorum. Bence bu fal biraz güzel bir faldı. E, ferahtı yani. Bir kere açılınca zaten bakın böyle her yeri ferah. Böyle bir sıkıntılar, bir şeyler e, hemen altta kaldı. İnşallah da öyle olsun. Hani güzel olsun sizin için her şey. Şöyle hemen bakıyorum bir de tabağımıza.
Şöyle. Bakın sıkıntılar falan her şey böyle akacak gidecek. E, dert etmeyin inşallah. Böyle hani bir ferahlama dönemi. Bu falla ne zaman karşılaşırsanız böyle bir içiniz ferahlayacak, bir rahatlayacaksınız o yakın zamanda. Ee, bir kere burada böyle mal mülkle ilgili bir konu gündeme gelecek. Parayla ilgili, maddiyatla ilgili bir konunuz olacak bu yakınlarda. Hani bu videoyu ne zaman izlerseniz bilin ki hani böyle parayla ilgili bir konu olacak. Elinizden parça parça paralar çıkabilir ama mal alabilirsiniz. Bir şeyler alabilirsiniz, eve eşya alabilirsiniz. Hani o yüzden böyle para haybeye gitmeyecek de belki bir şeyler aldığınız için olacak. Biraz böyle finansal konular, para alışverişleri, işte bir şeyler almak, vermek gibi, borç ödemek gibi, belki toplu para çıkacak, borçlarınızı kapatacaksınız, rahatlayacaksınız. Belki bir şeyler alacaksınız, istediğiniz şeyleri almış olacaksınız gibi. Ama e, sizin için hayrınıza olacak inşallah. Güzel e, gelişmeler ama finansal konularla ilgili genelde şeyler çıkmış. Hani finansal konularla ilgili. Güzel, temiz çıkmış. Bir de falın sonunda da maddi konularla ilgili hareketli bir dönem yani. Dediğim gibi para alışverişleri olacak. İnşallah güzel alışverişler yapın. Hani para zaten şey içindir ya. E, parayı hep kaz- harcamak için kazanıyoruz aslında. Hani ben şeyi hiç sevmiyorum. Hani parayı böyle alıp tutarlar ya yıllarca. Ya da işte arsa alacak, alıyorlar, değerlenecek otuz yıl sonra. İşte ne bileyim ev aldım ama değerlenmesini bekliyorum. İşte altın aldım, yastık altı yaptım, işte otuz kırk yıl hiç ellemedim. Ben şey taraftarı değilim. Tabii parayı çarçur etmeyi hiç sevmiyorum ben. Planlama, yaşamayı severim ama hayatıma anlam katamıyorsa otuz yıl içerisinde ben o otuz yılı gerçekten istediğim gibi yaşayamıyorsam otuz yıl sonra tabii ki de yaşlılıkta da para çok gerekli. O kısmı hep ayırmak gerekir ama hani bazen e, gereğinin dışında yapılan bir yatırım ya da böyle hani bugünü mahvedip yarını sadece düşünerek hareket etmenin doğru olmadığını düşünüyorum. Ben genelde bugünü de güzel geçirdikten sonra kalanın hani biraz e, birikmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani körü körüne sadece yarını düşünüp biriktirmek, e, bugünü, gençliği. Çünkü bazı şeyler yirmili, otuzlu, kırklı yaşlarda daha güzel yapılabiliyor. İşte dünyayı geziyoruz belki. Dünyayı gezmek değil, pazara gitmek bile bazen e, saatlerce yürüyoruz, geziyoruz, alışveriş yapıyoruz, bakıyoruz eşyalara falan. Alsak da almasak da. Ama bazı şeyler zamanında ve yaşında gerekiyor. Çünkü o enerjimiz var hala. Enerjimiz varken de bazı şeyleri hani giymek, yemek, <laughs> dedem hep öyle derdi benim rahmetli. Ee, şey, dedem çok yaşlandığında işte e, biz Makedonya'dan gelmişler, Kuzey Makedonya'dan. E, ben sadece ve kardeşlerim Türkiye'de doğmuşuz. Geri kalan böyle beş yüz yıl falan bizimkiler hep Makedonya'da yaşamışlar.
Bir, birden böyle şey, e, tabii çocuklar, e, yoksulluk, bir anda böyle ülke değişikliği falan, tabii hep çalışmak zorunda kalmış. Hep de böyle e, para biriktirme mantığıyla aman ev yapalım, evsiz kalmayalım, çocukları evlendirelim falan derken aslında hayat bir anda geçmiş. Biz genç kız olduğumuzda şey derdi, yaşlanmış ve çok çalıştığı için ayaklarından çok rahat yürüyemezdi. Diyordu ki bakın param var şimdi, evim de var, her şeyim var ama ayaklarım beni hiçbir yere götürmüyor. Midem almıyor birçok şeyi. İstesem de yiyemiyorum. E şimdi o evlerin bana hiçbir faydası yok. Evler var ama e, bana faydası yok. Ne gezebiliyorum, ne yiyebiliyorum. E, dönüp baktığımda da gençliğimde çoğu şeyi yapmadığımı fark ediyorum. Bize, bize şey derdi: gençken yiyin, giyin, gezin. Hani bunları da muhakkak yapın çünkü hayat bütünsel. Hani hayat sadece tek bir şeye odaklı değil. İşte tek bir şeye odaklı yaşayanlar sanırım biraz pişman oluyorlar yaşlandıklarında. Tek para biriktirmek, tek güvence, tek işte tek bir şey değil. Hayat böyle birçok şeyin karışımıyla güzel galiba. Bunu da böyle videonun sonunda anlatmak istedim nedense konu açılmışken. Bence işte şey olmalı. Her şeyden bir parça yaşamalı insan ve en çok neyi yaşamak istiyorsa, kimi yemek yemekten hoşlanıyordur, güzel yerlerde yemek yemek onun hoşuna gidiyordur. O zaman böyle bir şeyi parasıyla imkan buldukça yapabilir. Kimisi benim gibi çok gezmeyi seviyordur, işte mümkünse onu yapar. Kimisi ev dekorasyonundan hoşlanır gibi gibi ama içimizde bazı şeyler kalmadan yapmalıyız. Ama tabii yaparken de çalışmalıyız, emek vermeliyiz, kazanmalıyız, üretmeliyiz. Umarım istediğiniz her şeyi yapabildiğiniz bir hayatınız olsun. Bu fal güzeldi. İnşallah güzel şeyler sizi bulsun bu videodan sonra. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.